Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars şampiyonasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Gençler, bugün yanımızda Türkiye'nin en iyi Brawl Stars oyuncularından yine Arda var. Arda Keskin, aynı geçen turnuvada olduğu gibi. Ve bu sefer yanımızda Jokesta var gençler. Onunla ilk defa oynuyoruz. Beyler tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Gençler, daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da kaç kupadanız, kaç karakteriniz var. Yeni Brawl Pass'taki yeni karakteri falan çıkarabildiniz mi? Hepsini yorumlara yazın diyorum. Ve şimdi boom dedik, oyun ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi zorlu bir, inanılmaz zor bir turnuva olacak. Şampiyonluk mücadelesi olacak. 15 maç yapmışlar gençler. 5 aşama ve 4 yenilgi değil 3 yenilgi hakkımız var. Yani bayağı zor olacak. Elmas kapmaca, kuşatma, sıcak bölge, soygun ve ödül avı oynayacağız. Bakalım 15'te 15 gelecek mi yoksa eleneceğiz mi? Siz de yorumlara yazın bakalım bu turnuvada, bu şampiyonluk mücadelesinde kaçta kaç yaptınız? Yorumlara yazın ve haydi bakalım başlayalım. Ve gençler, ilk aşamada biz görmüş olduğunuz gibi Jin, El Primo ve Tara diye oynuyoruz.
Abi sağdan oynayabilirsin sen.
Tamam, ben sağdan mı oynayayım?
Aha.
Aha. Aa, Tara bastırdı buradan. İyi vay, çok az canla yırttım valla. Bunlar da bizim şeyi almış ha.
Abi sola geçebilirsin şu an.
Tamam. O yukarı köşeye... Aha, buradan şey geliyor. Rosa geliyor. Destek destek destek. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi ilk maçtan 13 elmasımızı topladık. Geri sayımı başlattık. Ve bir de birle başlayacağız büyük ihtimal. İlk maça göre yine de iyi rakip geldi. Bizim kombumuzu falan almışlar. Yürüyün gidin lan. Ve bir de birle başlıyoruz. Çok iyi. Haydi bakalım. Gençler, birinci zafer ödülün savaş kutusu dedi. Bunu ilk defa görüyorum. Al dedim. Ve boom. Savaş kutumuzu açtırdı bize hemen. Haydi ikinci maça. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi biz elmaslarımızı fullledik. Artık geri sayımı bekleyeceğiz. Bunlar da zaten büyük bir ihtimal pes ettiler bile. Aa, Edgar geldi ama direkt aklını alıyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. 2 1 boom. 2'de 2'mizi yapıyoruz. Herhalde yine kutu hediye edecek. Hemen onu da açalım sizlerle. Evet, ikinci kutumuzu da al dedik. Ve haydi son maça. Ve gençler, görmüş olduğunuz gibi üçüncü maçımızda da geri sayımı başlattık. Artık sürenin dolmasını bekleyeceğiz.
Haydi bakalım diyoruz. Gönderdik oraya doğru. Oy, ikisini de patlattık oraya ve 3'te 3'ümüzü yapıyoruz elmas kapmacada. Görmüş olduğunuz gibi elmas kapmaca bitti. Rozet kazandık. Rozetimizi de aldık. Ve şimdi kuşatmadayız. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi biz kuşatmada full tank aldık. Bull aldık, El Primo aldık ve Frank aldık. Şimdi onları direkt bitirmeye gidiyoruz. Şöyle bir dondu lan. Ultiyi gönderiyorum. Güm. Hadi oğlum. Vur oğlum. Patladı oğlum. <laughs> Ve direkt bitirdik maçı. Helal beyler. Mükemmel taktik.
Güzel plan zaten buydu.
Ne?
1'de 1'le başladık. Bizimkiler zaten döktürüyorlar. Hemen kutuyu açıyoruz. Ve hadi devam. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi robotu gönderdik. Biz yine bu robotla bitirmeye çalışacağız işlerini. Saldırıyoruz bakalım. Haydi diyeceğiz ve gönderdik ultiyi. Güm. Hadi oğlum. Vur oğlum. Oha. Beni öldürdüler ama. <laughs> Tek ilk robotla direkt 3 tank bitirdik işlerini gençler. 2'de 2 geldi. Haydi bakalım hemen kutumuzu açıyoruz. Hop. Hiçbir şey çıkmadı. Devam. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi ikinci turda 17 seviye kuşatma robotu gönderiyoruz onlara. Hepimizin de ultisi var. Yine paramparça edeceğiz ortalığı gibi gözüküyor. Haydi bakalım girdik içeriye. Şöyle de ultiyi patlattık. Ve artık hep birlikte vuruyoruz, bitiriyoruz işi. Tertemiz. 3 tank 3'te 3 yaptık. Helal olsun beyler, mükemmel oynuyorsunuz. Böylelikle gençler görmüş olduğunuz gibi 6'da 6 gidiyoruz.
Ne?
Şimdi sıra sıcak bölgede. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi %100 az kaldı. Bir öne geçtilerdi. Ama şimdi tekrar toparladık. Aa, dondurdu beni. Şimdi tekrar bizde güzel 90 öne geçtik. Zor bir galibiyet oldu ama galibiyetimizi alıyoruz. Arda ve ile birlikte bitirdik be. Vay arkadaş. Ve gençler sıcak bölgedeki son maçımız artık. Burada da 3'te 3'e çok yakınız. Oh, kafasını göndermiş ama atlattık onu. Haydi bakalım sen öleceksin reis. Tamamdır. Görüyorsunuz onlara sadece %13 verdik. Yoksa full götürüyoruz. Ve win yavaş yavaş geliyor. 3'te 3'ü burada da temizce yaptık. Jokesta ve Arda'yla. Görmüş olduğunuz gibi gençler. Boom.
9'da 9 gidiyoruz. Soygundayız. Son iki aşama. Ve gençler 4. aşama soygundayız. Direkt kasaya. Oo, Amber beni karşıladı burada. Çirkef. Ama onlar da gittiler. Tamam, Amber'ı aldım.
Tamam ona sadece balyaya gitti. O vuramaz çünkü.
Kasaya giriştim şu an. Bir de ulti kasaya.
Yani.
Güzel, bayağı indirdik kasanın canını.
Tamam.
45'e 69. Haydi bakalım. Barley'e bak lan, buraya pusmuş. Öl lan sen bir. Şu Amber'ı da almamız lazım. Tamamdır, 50'ye 44 gençler, yakın oynuyoruz. Ben savunmadayım. Aa, beni öldürdü burada. Oo, öldürdüm. Of, nasıl vurdu ama kafasına. Hadi beyler. Bitirmeden gelmeyin.
Hı.
14, 13.
Tamam, diğer tarafı bitiririz.
Ben de bir ulti yapıyorum. Güm. Hadi oğlum
Bitirdin mi?
Abi meteor atsana.
bitsin ve bitirdik.
Ya güzel.
Helal beyler.
Bu tabi bu arada kasaya aksiyyon atabiliyorsun. Meteor.
Aynen abi meteor.
Tamamdır. Gençler görmüş olduğunuz gibi önüne kadar gittim. Meteor'a bastım ve şu an çok fena girişiyoruz. Ultiyi de vurdum. Her an bitebilir. Allah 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 diyoruz ve bitiriyoruz.
Helal.
Gençler Joker Style Arda zaten bütün taktikleri biliyorlar, yardırıyorlar. Bize sadece uygulaması kalıyor. 2'de 2. Gençler bu belki de bu aşamadaki son maçımız olabilir. Şöyle bir atlıyorum ultiyle. Güm. Bir de meteor gönderdim ve bitiriyoruz bu işi. Siz videoda görmemişsinizdir ama burada maalesef bir tane mağlubiyet aldık gençler. Ve görmüş olduğunuz gibi boom! Son aşamaya bir yenilgiyle geldik. Artık ödül avındayız. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi 17-16 öndeyiz. İşte bu diyorum. Allah kaç lan, kaç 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 kaç, 2 1.
Tamam arası ölmezsen sen yeniyorsun.
Haydi ve aldık be.
Güzel güzel.
Of, son aşama olduğu için inanılmaz zorluyor gençler. Ama 25-23 aldık. Jokesta ile Arda döktürdüler. Bakalım son iki maçta ne yapacağız? Gençler görmüş olduğunuz gibi 15 saniye kaldı. Alın size ulti. 13-9 öndeyiz. Maçın başından belli önde gidiyorlardı.
Güzel güzel.
Aa, öldü. 16-12. Kaç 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 be. <laughs> Şu maçı da aldık be. Gençler onların kombosu bizimkinden biraz daha iyiydi. İki tane tank Poco'da can basıyordu ama işte Jokesta ile Arda ile 2 Pro ile inanılmaz götürdük maçı ve buradan bu win'i almak inanılmazdı. Ve gençler 2 yenilgi, 15.
Olmaz.
maç. Alırsak 15'te 15 geliyor. Kaybedersek 14'te 15 geliyor. Bu maçı hep birlikte baştan sona canlıca izliyoruz. Haydi bakalım. Alırsak 15'te 15, kaybedersek 14'te 15. Bakalım neler olacak. Soru işaretli olmasın isimler. Güzel.
Gece soru işaretli olduğunda aşırı yüksekler oluyor.
Hı.
Böyle bir komba geçti. İki tane tank aldık. Bir de Poco aldık can basması için. Artık girişeceğiz ne varsa. Allah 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 Allah.
Ya alırsınız onu, alırsınız güzel.
Aa! 7-4. İyi başladık. Poco'yu kaçırdık ama bizim Poco nerede?
Belle aldım. Aa, öldürdüler beni.
Tamam, Poco'yu bekliyoruz. 7-8. Hadi bakalım.
Ben ulti basıp gelirsem alırım hepsini bu arada. Arda ben canla.
Vallahi ben size bağlıyım.
Tamam, basıyorum basıyorum. Hoppa.
Buradaki şey hiç ayrılmıyor.
Arda dikkat çekmesin.
Oha, Belle çok iyi vuruyor.
Aynen, Belle hiç ayrılmıyor oradan. Sniper hep uzaktan uzaktan vuruyor. Bekledim bu arada. Al bakalım Jackie. Al bakalım Jackie.
Ya Belki çok counter ya.
Ben şu Belle'i bir sıkıştırmaya çalışacağım. Oha! Düştüğüm an öldüm la. Ben Belle'e bir saldırmaya çalışayım mı? Onu oyalayayım oradan. Belle bak ya.
Aha bir de basamadım.
O Belle'i alırsak kazanırız.
Hı, bence de öyle görünüyor.
Aynen, ben Belle'i buradan sıkıştırdım. Hadi lan.
Yok da şu Jackie'den gelemiyorum ben.
Hadi. Aldım Belle'i beyler.
Güzel gördüm helal abi.
Öldürdüm Belle'i.
Joker
Ben geri gidiyorum Arda.
tamam. Abi sen geliyorum sakin.
Tamam, ben burada bekliyorum. 18-19. Hadi be, hadi be.
Joker da yaklaşsana biraz.
Bir ultim olsa var ya.
Arda ben burada ulti basıp gideceğim son şey.
Oh
Of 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 of. Belle bak ya.
abi. Aga.
Arda sen gel, ulti basıp gideceğim.
18-21.
Bekle.
Aa, ultim doldu. Şimdi bir bele atlayabilirim ama sizi bekliyorum.
Hı.
Hepsi beraber oynuyor.
Bel çok sıkıntı bize.
Şöyle bir attım. Bunu öldürdüm. Ulan beni de öldürürsem. Öldürdüm. Ana! 23-25. Olamaz. Son 3 saniye kala ultiyle şeyin üzerine atladım. Oradan Belle'i de öldürdüm ama 23-25. 2 puanla gençler olmadı be. Başaramadık abi. Beyler sağlık olsun. Canınız sağ olsun. Çok güzeldik.
Abi inanılmaz.
Gençler her turnuva başarabileceğiz diye bir şey yok. Son 3-4 turnuvadır full. Bütün turnuvaları kazanmıştık. Bu turnuvada çok yaklaştık. Belki bu üçlüyle baştan belli oynasaydık ödül avında win yenilgi almadan gelebilirdik ama çok güzel ve çok zor bir turnuvaydı. 3 yenilgi hakkı, 15 maç. Harbiden zordu ki biz zaten ödül avına kadar neredeyse 0 yenilgiyle geldik. Bu videoda olmadı artık. Daha da gelecek turnuvalar daha önemli turnuvalar. Karakter, yeni karakter hediyeli turnuva falan olacak. Bu turnuvanın hiçbir hediyesi yoktu gençler. Hiçbir önemi yoktu. Artistlik için yapmak istiyorduk 15'te 15. Ama 14'te 15'te çok güzel bir başarı beyler. Ellerinize sağlık.
Senin abi.
Senin de abi.
Benimle beni taşıyarak 2 vs 3 yine de süperdiniz. 14'te 15 yaptık. Ellerinize sağlık.
Senin de abi. Sen de çok iyi.
Gençler, Jokers'e ve Arda'ya çok teşekkür ediyoruz. Daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi 2 puanla 15'te 15'i kaçardık. Belki ben biraz daha iyi oynayabilseydim El Primo'yu alırdık. Ama bu kadar yapabildik. Sizler de yorumlara yazın bakalım turnuvada ne yaptınız. Bol bol yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.